Evet değerli gezginler, şu anda Düzce Güzeldere Şelalesi'ndeyim ve bu şelalenin de bu görsel güzelliğini sizlere göstermek istedim. Düzce'den Beyköy tarafına döndüğünüzde Beyköy'den yirmi üç kilometrelik bir yol kat etmeniz gerekiyor bu güzelliği yakalamak için. Evet, oldukça yüksek yerden dökülüyor suyumuz ve aşağı doğru gayet hoş bir inişi var. Dediğim gibi su sesi bile insana huzur veriyor. Aşağıda seyir terası ve bunun gibi seyir terasları çok. Buraya gelen kişiler de bu seyir teraslarından güzel doğa fotoğrafları alıyorlar. Bu bölüme kadar düz alandan yaklaşık iki yüz elliyi geçkin bir merdiven sayısı var. Buradan tekrar o düz alana çıkıyorsunuz. Mesire yeri olarak yapılmış. Tabiatın ortasında bir yer. Buranın da kendine has güzelliğini sizler için sergiledim. Sağlık ve esenlikler diliyorum. Güzeldere Şelalesi'nden.